Ya Rabbim, benim canımı 3 saate kadar alma ya Rabbim. Ben bu yemeği yiyeyim ya Rabbim. Orijinal köy tavuğunu yiyeyim ya Rabbim. Ya Rabbim, tövbe ya Rabbim.
Hasbinallah.
All right, I'm gonna tag up this motherfucking wall. Like I'm gangster. Like, okay, wait.
Please don't let it show. Oh baby, I don't want.
Duygucuğum, senin kulağın KYK dolabı mı? Asma kilit takmışsın da.
And look how fast I can swim away.
Her şey elden gitti derken sabrettim ben. Tam o anda ummadığında bir güneş parlar bazen. Hayat şaşırtır hep zaten. Ben bittim ay derken.
She used to do that a lot when she first met me.
Evet Celal abi, seni çok farklı bir yere getirdim. Şimdi burada bir fast food lokantası burası. Burada tavuk döneri kesiyorlar önce. Değişik bir döner ama nasıl olduğunu ben de anlamadım bu dönerin. Tavuk dediler bize. Bunu kesiyorlar, ekmek arası pita ekmeğin içine alıyorlar. Burada çok meşhur bir yemekmiş Kosova'da bu. Fast food restoran zinciri.
Oo, en sevdiğim, en sevdiğim, en sevdiğim. Harika.
Sütlaçlı.
Ve sütlaçı, ben sütlaçı çok severim arkadaşlar.
Okay, we're gonna have to get him out.
Right now? How about you back up so I can run when he comes out? Because this is where his face is.
Oh my gosh! Open it. Open it and let me see him.
It's cool, dog.
Somebody's watching me, is my anxiety.
Hangimiz bırakırsak diğeri ölecek. Ama ikimiz de birbirimizi çok sevdiğimiz için. Onun
Bir Swiss knife getirseydin şöyle dilimleseydik.
Oğlum Swiss knife ne lan böyle? Sosyetik adetler alacaksın domates böyle koyacaksın işte domates böyle yenir al.
Perfect bite of the sandwich. Sandwich.
Olmadığında bir güneş parlar bazen. Hayat şaşırtır hep zaten. So when you near me, darling, can't you hear me? SOS.
Bu arada burada kız öğrenci yurdu varmış, biliyor musunuz? Kız öğrenci yurdu. Okuyor musun?
Ben kız değilim. Kız öğrenci yurdu bilmiyorum. Travestiyim.
Get the fuck out of here. Get the fuck out.
Ya bu yaşta böyle adamlara hastayım ya. Şu dedeye bakar mısınız? Helal olsun, çalışıyor adam ekmeğinde lan. Oğlum lan dede elini ver.
Ne dedesi yarra.
I can't pay anyway.
Because you know in a moment they could all.
Ne yapıyorsun?
Kanka bak ne buldum. Erdoğan'ın en sevdiği oyun.
Ne bu?
Halka geçirmece.
Önümü çık. Şurada götümü açacağım. Saçmalama. Abi.
我们这辈老仔脖子上喜欢挂玉牌，香炉供台上摆，长大才开。
So one of my glasses <laughs> did fall out, but we are on the right track. We are getting it back in. See?
And then you got the F students. The F students are inventors. They're so fucking creative that they couldn't sit in class because whatever people were
Baksana susamuru çıktı. Oğlum susam ne kadar tatlı lan. Ne alaka oğlum İstanbul'da susamuru? Balık yiyor bir de.
Kahve alayım bari kendime de. Siparişi nereden verelim? Karşıdan mı?
Fucking you are fucking you fucking fucking you bloody you bloody you bloody bastard bitch you fuck you fuck you bloody fuck you.
You guys have to try these new fried pickles. They're so good. Wow.
Happy or not? Happy? Alien? Not happy? Auf der Heide blüht ein kleines Blümelein.
Evet arkadaşlar, anneme bugün çakmak aldırdım. Şimdi izleyin bakın. Oh my god.
Sana hediyem tamam.
Anne hayır, saçmalık. Öyle bir şey yok. Anne 65 300 lira bizim sınırımız. Haberin olsun.
Look how much air is in this fucking bag. Oh shit.
Kim
Dişi. Az.
Gitti.
So lonely, Mr. Lonely.
İçerisi çok güzel. Şampiyonlar Ligi gibi. Pırlantacılar, galericiler. Az önce Ekrem abi yukarı çıktı. Ölüm
İşte bu be! İşte bu! İşte bu! İşte bu be! İşte bu!
Mahkemede sessizlik. Niye gülüyorsun sen?
Duvardaki ada... Lan onu niye söktünüz?
Adaletin burada ne işi var? Manyak mısın sen?
Ya bir o vardı ya.
I feel lost.
Lost? What do you mean?
Something's happening. I'm not the Jedi I should be. I want more. And I know I shouldn't.